Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Acil Tıp Uzmanı Doktor Murat Soyuduru acil servisin işleyişini, yaşanan sıkıntıları ve hangi vakaların başvuruda bulunduğunu anlattı. Acil servislerde normalde olması gerekenden fazla hasta başvurusu olduğunu söyleyen Soyuduru, aylara, mevsimlere göre değişkenlik gösterdiğinin altını çizdi.
Haziran ayını baz alırsak yaklaşık acil servis başvurusu on dokuz bin civarında bir hasta muayene edildi, tedavi edildi. E, tabii kış aylarına orantıladığımız zaman bu e, günlük kış aylarında beş yüz ila yedi yüz arasında bir rakama e, bakılırken şu anda yaz aylarında yedi yüz ila bin kişi arasında günlük başvurumuz var. Yaz tatilinin olmuş olması, okulların kapanması, insanların havaların ısınması ile birlikte pikniğe çıkmaları veya gezme tozmaların artması, tatilin artması. Tatil derken şöyle, otoban üzerinde bir şehriz zaten. Tatile gidişlerde mevcut trafik kazalarının sayısındaki artış. Çocuklar artık gün boyu bahçedeler, e, okulda değiller. Onların düşmeleri, bisiklet kazaları çok sık geliyor. Mevcut e, şehrimizde fındık vesaire e, nedeniyle e, mevsimsel işçiler de çok fazla sayıda gelmeye başlayacaklar önümüzdeki aylarda. E, onların e, başına gelen iş kazaları da yine artış sağlamakta ve
Türkiye genelinde aile hekimliği konusunda sıkıntı yaşandığını söyleyen Soyuduru, vatandaşın aile hekimine başvurmak yerine sorununu acilde çözmeyi tercih ettiğini dile getirirken, acile başvuran hastaların yüzde sekseninin acil vaka olmadığının altını çizdi.
Türk halkı aile hekimliği sisteminde aile hekimi arkadaşlarımızı çok fazla rahatsız etmiyorlar. Hepsi e, acil servislerde işlerini çözmek noktasında direkt e, acil servislere başvuru yapıyorlar. Bununla alakalı bakanlığımızın da sarı, yeşil ve kırmızı alan uygulamaları var. Biz de onun çerçevesinde zaten hastalarımıza bakıyor, muayene ediyoruz. E, şimdi günlük yedi yüz ila sekiz yüz hastadan bahsediyorum. Bunun e, şöyle söyleyebilirim, yüzde yetmiş ila sekseni acil olmayan hasta grubu. Yani bu hasta değil manasına gelmiyor. Bu kişiler de hasta ama işlerini poliklinik randevusuyla veya poliklinikten sıra alarak e, poliklinikte tedavi olarak e, geçiştirebilecek kişilerken acil servislere başvuru noktasında biraz daha e, fazla e, acil servis tercih ediyorlar, öyle söyleyeyim. Tabii e, poliklinik sırası kapandığı zaman aile hekimlerine de gidebilirler. Çünkü e, aile hekimliği e, gerçekten çok güzel bir sistem. Ama bizim e, milletimiz henüz bunun farkında değil.
Doktor Murat Soyuduru gerçekten acillik denebilecek yüzde yirmilik hastanın mağdur olduğunu söylerken, acil olmayan vakalarla ilgilenirken acil birimlerinin de meşgul edildiğini vurguladı. O yüzde yirmilik hasta herhangi birimizin yakını da olabilir. O yüzden mümkün olduğunca acil servisi daha dikkatli kullanmak gerekiyor dedi.
Vücudun çeşitli yerlerindeki ağrıların yirmi dört saati geçmediği sürece acil vaka olmadığının altını çizen Soyuduru, acil serviste acil olmayan hastalarla bazen gerginlik yaşandığını da belirtti.